Arkadaşlar ben Samet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, az oynadım ve yatak yaptım, yolu yaptım, bunları da yaptım. Bir bir şey deneyeceğim. Heh, tamam. Yatağı kırartıp almak zorunda kaldım. E, çünkü yapacak bir durum yoktu. Hadi bir yola başlıyoruz. Allah.
Bana bakın, adamı deli etmeyin. Niye söktünüz bu lastiği? Ne için söktük? Ne için? Vallahi fıkırdık için değil Kosmer Bey. Onu anladık. Zaten güpegündüz olmaz bu iş. Ya, değil mi efendim? Sağ olun. Bize müsaade. Hey, durun be! Niye söktünüz be?
Ya şeyimiz uçtu da hani...
Neyiniz? Efendim, benim elimdeydi, uçuverdi. Ne uçtu? Ver bakayım, neymiş o? Düğünde çektirdiydik.
Gerdeğe bile giremediler bir daha.
Başka da eski yoktu gelinin.
Vay hele şuna, nasıl nerelere düştü? Kara sevdalı ne yapsın? Koklanmamış gül gibi dalında kaldı gelin hanım. Siz kendinize bakın. Sizin kocalarınız nerede acaba? Saygı, kişi, kasabaya gitti yem almış.
Şurada ne de ben ya.
Benimkisi de panayıra ya. Sen daha da yeni karılar bulsunlar.
Buraya geldiğimde ciddiyim ki iyi oldu.
Damat yanına almadı mı domuzun? Aha böyle vallahi.
Ya bu videoyu bitirsem olur.
Kuru fasulyeyle pilav yiyorum. Yiyor musun?
Yemiyorum dedim ya.
Dedim yemiyorum dedi. Ha Sefa.
Ben orada yemem.
O zaman işte şöyle alsana yanına dedim Sefa'yı.
Üstüne getir, saati başı bulacağız. Hadi bakalım.
Çok dikkatli olmalıyım.
Paşam sen ne yiyeceksin?
Ben bir şey yemeyeceğim.
Bunu yiyeceksin mi? Aç mı olsan yavrum evladım?
T N T. Üçüncü yolu da yaptım.
Hı? Paşa.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Başka bir şey demiyorum. Allah hadi. Ah. Kabaklar da burada. Bununla ilgili yanlış bir şey yaptıysam bana haber verin. Ne o? Iron Pixel. Iron Pixel'im var. Aha bizim kırmızı odaya geldik. Verin lan bana, soy soy bankayı, soy soy soy. Direkt blok yaptınız ki günah diye değil mi? Biz de akıllıyız biz. Yanımıza Iron Pixel de getirdik. Her şey kalacak mısınız? Evet. Gördünüz mü? Aman tövbeler. Aa, bir tane daha buldum. Tepemde kurt var. Da bana niye haber vermiyorsunuz? Allah Allah Allah, hayır hayır. Ödüm koptu ya lan. Allah.
Seksen yedi, seksen altı, seksen altı.
Bak korkuyorum. Allah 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 Allah. Geliyor yavrum. Gelme lan. Gelme. Şerefsizlik yapma. Neyse bu videoyu burada bitiriyorum. Abone olmayı unutmayınız. Aha. Aha lav damlıyor. Oha lav damlıyor. Neyse hadi.